Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft'ta sadece ama sadece dokuz saniyemiz var ve bu dokuz saniye içerisinde bütün bölümleri geçmeye çalışacağız arkadaşlar. Bu haritamızın e, mantığı bu şekilde. dokuz saniyeye sahibiz ve bir tane bölüm var işte, genellikle parkur olacak çünkü dokuz saniyede e, parkur geçebiliriz, yani başka bir şey geçemeyiz, bulmaca cartçurt. dokuz saniyede bu parkuru geçip bölümleri tamamlamaya çalışacağız arkadaşlar. Resimlerinden gördüğüm kadarıyla çok güzel parkurlar vardı. Siz de arkadaşlar bu indirme sayfasının linkini tabii ki aşağıda açıklamada bulabilirsiniz. E, hızlı bir şekilde o zaman başlayalım ama arkadaşlar ondan önce videoyu da beğenirseniz e, şu an siz çok ama çok mutlu olurum. Şimdi ha, kuralları okuyalım. Kurallarımız neymiş? Play on Peaceful, tamam. Peaceful'da olduğumuz için heh, bir sıkıntı yok ama yine de şey yapalım, kontrol edelim. E, Peaceful yaptık. Adventure modda kal diyor. Game mode iki yapalım. Zaten öyleyiz ama ben yine de arkadaşlar ne olur ne olmaz diye yapıyorum. Single player oynuyoruz, tamam. Ee, değiştirme tamam, hile kullanma, iyi eğlenceler demiş. Evet, onun dışında çok büyük bir kural yok yani. Ee, her zamanki şeyler. Info diyor, açıklama diyor, bakalım okuyalım. Ee, dokuz, evet, dokuz bölümden oluşuyor. Yani ben de böyle bir harita yapsam mutlaka dokuz bölüm yapardım. Çünkü dokuz saniye sahip olduğumuz bir map, yani mantığı dokuz saniye olan bir map, ismi de dokuz saniye olan bir map. E, dokuz bölüm olmalı bence zaten. E, Iron Pressure Plate'ler bizim checkpointlerimiz ve Gold Pressure Plate'ler bizim zaman başlatıcımız. Yani dokuz saniyeyi başlatım, başlatan e, Pressure Plate olmalı. Yani şunun arkadaşlar Gold'u. Bastığımızda dokuz saniyeyi başlatıyor galiba. Öyle bir şey var. E, sen dokuz saniye sahipsin. Map'te arkadaşlar bu arkadaş tarafından yapılmış. Malcolm on sekiz tarafından, e, on sekiz tarafından yapılmış işte. Evet, kuralları okuduk ve burada start var. Aynen, start diyelim, başlayalım. Şimdi güzel bir şekilde. Level bir. The Hanging Wood. Yani evet, <laughs> bol bol şey, ha, asılı şeyler. Evet, böyle bir şey demek zaten. Hanging asılı demek galiba. Ya sallanan böyle tahtalar. Aynen, tam zaten arkadaşlar bakın görünümü o şekilde. Havada asılmış odunlar, tahta parçaları. Ve evet, şu bizim zamanımızı başlatacak. Bunlar bizim işte ise checkpointlerimiz. Buna bastığımızda checkpoint alıyoruz ve buna bastığımızda zamanı başlatıyoruz. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım. Evet, dokuz tanemiz başladı. Sağ, sağ üst tarafta görebilirsiniz zaten. Şöyle, Allah kahretsin, evet, orada bir dakika bir sıkıntı yaşadık. Yani şöyle e, tam sona doğru gelmemiz lazım ama burada da bir taş olduğu için oraya doğru gelemiyoruz. Birden kafa karışıyor. Dur bakın, başlayalım tekrar. Bu sefer yapacağım bak. Şöyle konsantre, konsantre. Çok şey yapmaya, acele etmeye gerek yok. Çünkü bakın ha, yani dokuz saniye var. dokuz saniye az bir süre değil. Yaklaşık yani on saniye diye düşünün onu. Yani on saniyede parkuru geçmek çok zor olmamalı, şuraya geçmek. Ama biz acele ettiğimiz için çok çarpıyoruz etrafı falan ve bu şekilde zaman kaybediyoruz. Şöyle mesela yavaş. Yavaş bak, burada mesela acele etmemem lazımdı ama bu kadar da beklememem lazımdı tabii ki. Ee, <laughs> hani öyle bir sıkıntı var yani, bakın. Tam zamanında şey olduk yani, orada biraz fazla zaman kaybettik ama acele etmeyince, sakin olunca hepsi oluyor. Gel. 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 Tamam. Mis gibisin. Aslansın. Tamam. Bitti bu kadar. Next level. <laughs> Okey. Oraya geçtiğimizde dokuz saniye zaten bitiyor. Level iki. Ladders and Bones. Ladders and Bones diye bir şey. Tamam. Yani bunlarla, <laughs> evet, bunlarla ilgili bir şey. Zamanımız başladı. Oo, dokuz saniyede buraya geçmek kolay. Kolay olur. İnşallah kolay olur. Kolay olmayabilir. Kolay olmayabilir. Aha, bas, <laughs> şöyle basamaz mıyım? Şöyle zıplayıp basamam herhalde. Zaten o hile olur. Ee, öyle bir şey yapmayalım bence. Hakkımıza geçelim. Gel bakayım. Şöyle buraları hızlı geçelim. Tamam mı? Buraları hızlı geçelim. Şurada bekleyelim biraz.
Şurada biraz bekleyelim ve şöyle güzel bir şekilde level'ımızı geçelim. E, level üç. Kütüphane. Evet, kütüphanede bakalım neler. Ulan zaman başladı, zaman başladı. Çok geç kaldık bence şu an. Evet, geç kaldık. Ölelim, ölelim. Nasıl öleceğiz? Şuradan ha tekrar başlatabilir miyiz? Yok, tekrar başlatamayız. İlla öleceğiz. Tamam, ölelim. Ve şöyle hızlı bir şekilde. Hızlı bir şekilde. Hızlı bir şekilde. Abi dur, buraya geçemiyoruz. Allah kahretsin, bir dakika, çok karıştı şu an harita. Yani buna tekrar bastığımız için bayağı karıştı. Şu an normal. Şu an bir dakika. Şu an normal değil mi? Şu an zaman saymıyorsun. Tamam, şu an sıkıntı yok. Evet, başlıyoruz, gel. Bir. İki, gel. Hadi tamam. Hadi tamam. Zıpla. Abi ne yapacağım? Zıpla. dokuz saniye çok az. Buraya çok az. Buraya çok az. dokuza <laughs> geçemem. Burada dokuz saniye cidden çok az. Cidden çok az. Çok heyecan yapıyorsun burada. Gel. Şurayı tekte geçersen belki mümkün ama bir dakika, burada kaybettik. Evet, bekleyelim, ölelim. Kill yazarsak yok, bozmayayım, yazmayayım, bozmayayım map'i. Çünkü map çok kolay bozuluyor. Saniye saydığı için bayağı çabuk kolay bozulan bir map yani. Şöyle hızlı bir şekilde buradan buraya Bismillahirrahmanirrahim diyerek tekrar başlıyoruz. Ya Allah, bu sefer lütfen, bu sefer lütfen yapayım. Şöyle. Şöyle. Ya abi düştüğüm yerler çok saçma. Cidden çok saçma ya. Hani düşmemem gereken yerlerde düşüyorum. Ah, bu buraya gelince aslında şöyle geçsem. Aynen, aslında çok mantıklı olur ama çok geç geliyor. Onu bekle, bekleyemeyiz yani. Onu bekleyeceğimize e, biz burada geçeriz de.
Bu sefer yapacağım. Bu sefer yapacağım bunu, gel. Allah belanı versin. Mümtaz, Allah belanı versin. Tamam mı? Allah belanı versin. Map'i de bozduk şu an. Heh, map'i de bozduk. Bir dokuz tane daha saysın o.
Reis biz çok saçma bir yere geçemiyoruz. Acayip saçma bir yere geçemiyoruz ve bu yüzden ben delirdim şu an. Cidden delirdim şu an. Allah belanı versin. Biraz oğlum imkansız lan. dokuz tane yok. dokuz tane imkansız. Öyle bir geçmem lazım ki buralara tak. Tak şeklinde ama bu imkansız. Benim buralarda beklemem gerekiyor. Ben bunu tak tak geçemiyorum yani buraları. Abi çok imkansız. Yok yok yok. sekizde biz buraya ulaşıyoruz. dokuzda oraya geçmemiz imkansız. Bak kırılma noktası burası bak, anladın mı? Burası. Evet geçtik. Bu sefer geçtik. Gel. Bu sefer tamam tamamladık. Hadi. Ya şurada kay zaman kaybettik gene. Allah kahretsin. Ah. Ah. İçim acıdı. İçim acıdı, havada gittik. Tam yere bassaydık, bir, bir blok adım atsaydık. Allah kahretsin, tam havada gitti ya. Ya zaman kaybettiğim yer çok saçmaydı çünkü. Çok saçma bir yerde zaman kaybettim. Hadi lan. Hadi lan. Ah. Ah. Ah.
Allah belanı versin senin. Üçüncü level'ın Allah belasını versin. Bak Allah bilir dört üçten daha kolaydır biliyor musunuz? üç ben ben böyle bir sinir hastalığı, ben böyle bir sinirlenme hiçbir parkurda yaşamadım. Bir tane yaşamıştım ben. <laughs> Şimdi yalan olmasın. Bir tanesinde yaşamıştım, ters yapıyorduk. Hatırlamaz. Çoğunuz hatırlamaz. Böyle tersten yapıyorduk. Çok saçma sapan bir parkurdu. Ve cidden sinir krizi yaşamıştım ve videoyu kapatmıştım. Evet, yani parkuru bitirmeden bırakmıştım. O şekilde bir şeyimiz olmuştu anımız ama bir dakika, burada ne yapacağız? Bence anlamadım burayı yalnız ha. Hızımızı alacağız, gideceğiz herhalde, aynen. Buradan buraya atlayabiliriz yani. Atlamama imkanımız yok herhalde. Atlarız atlarız oradan oraya atlarız. Şöyle bak. Şöyle hızlı hızlı, tamam atlayamıyoruz lan. Allah Allah, bir dakika. Atlasak da ne yapacağız ki? Ha, şuradan şuraya atlayacağız. Buradan o dokuz saniyede bu mümkün mü sizce? dokuz saniyede bu mümkün herhalde. Yani hızlı gittiğimiz için <laughs> galiba mümkün olarak e, şey yapmışlar ama ben buradan buraya atlayamam. dokuz bak geçiliyor, tamam <laughs> geçiliyor, mis gibi geçiliyor. Ya şu an deniyorum, game mode'da deniyorum ama e, size şöyle söyleyeyim, yani geçme şansı var ama dokuz saniyelik bir heyecanda buraya geçmem benim bence imkansız yani. Şu an ben game mode'da bile e, şey yapıyorum. Bak şöyle zor geçiyorum. E, ve dokuz saniyelik bir heyecanda bunu yapmak, bir de şurası saçma. Buradan <laughs> buraya da yani zor gidiyoruz. Şöyle şuradan hızımızı almamız gerekiyor. Bak şöyle iyice bir hızımızı almamız ve buradan geçmemiz. Daha sonra şuradan şöyle geçmemiz gerekiyor. Tamam, böyle devam etmemiz gerekiyor. Abi başlatmayalım dokuz saniye. Cidden dokuz saniye başlatmayalım. Ben çünkü dokuz saniyeden önce geçmedim mi? Şu an geçmedim mi dokuz saniye? Yani videoyu sayın arkadaşlar. Videoyu sayın. Ben dokuz saniyeden önce buraya gelmedim mi? Evet, cidden geldim şu an ama game mode'un rahatlığıyla geldim. Yani o saniye saymadığı için geldim. Cidden çok psikolojik bir şey bu. Yani psikolojik bir şey olduğu için orada saniye sayınca ben gelemiyorum ama game mode birde bakın hiçbir şekilde tabii uçmadan kaçmadan geldim yani. İstiyorsanız şey yapın, geri sarın ve sayın yani zamanı. Tamam neyse, game mode ikiye tekrar alalım. Oraya öyle geçelim yani, en azından e, psikolojik olarak bir baskınlığı olmasın dokuz saniyenin. Şimdi buradaki bence amacımız şöyle geriden gelmek bak. Şöyle geliyoruz geliyoruz geliyoruz. Hop. Çok güzel. Oy dur lan dur. Ne yapıyorsun? Hayvan ol hayvan. <laughs> Hayvan ol hayvan. Burası da arkadaşlar cidden bizi zorlayacak gibi. Çünkü buzlar her zaman biliyorsunuz e, önceki bloktan nasıl geldiğinize, zıp, ne kadar zıpladığınıza e, çok e, önem vereceğiniz bir e, parkur türüdür. Bakın mesela buraya erken zıpladık. Çünkü çok hızlı zıplayacağını sandım. Şöyle şuraya normal zıplıyoruz. Tamam, devam ediyoruz. Aynen aynen, mis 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 mis. Bu, böyle. Böyle çok güzel, böyle. Böyle devam edeceğiz. altı, yedi de şurada olsak. yedi de burada olsak, bak yedi de buradan buraya çıksak. sekiz de şurada, şu ortada olsak. Ee, belki <laughs> hani belki dokuz saniye cidden tam ayarlamışlar ya, olmuyor anladın mı? dokuz saniyenin e, tam böyle ramak kala bitiriyorsun. Evet buradan buraya, evet zıplaya zıplaya yapacağız büyük ihtimal. Tık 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 diye bizim burada hızlanmamız lazım. Büyük ihtimalle hızlanacağız ve oradan oraya zıplayacağız güzel bir şey. Kesin o sonda düşerim ben. Kesin sonda yani düşerim. Öyle bir saçmalığım vardır çünkü benim. Hep sonlarda falan böyle. Kay- Bu neydi şimdi? <laughs> Bu neydi? Şu yaptığım neydi şimdi? Buradan buraya zıplayamıyorum. Daha ne yapayım ki yani? Buzu böyle zıpla. Çok güzelsin. Burada biraz daha seri olsak çok güzel olur diyecektim. Olduk. Vallahi seri olduk. Geçtik geçtik geçtik. Tamam. Allah aşkına.
Oha. Abi sekizde bitirdi ama ya. Ya bu arada bir şey yaptı. O harita cidden bir şey yaptı. Abi sekizde bitmedi mi ya? Cidden sekizde bitti ya. Ben Allah çok hızlı saydı ya. <laughs> Hızlı saydın. Evet, isteyen böyle saniye sayınca falan birine hızlı saydın der ki. Öyle yaptı ama bence hızlı saydı ya. Ben burayı çünkü çok hızlı geçtim. yedide şuradaydım. yedide gidiyordum yani ya. Zıpla. Tamam, çok güzelsin. Çok iyisin. Mükemmelsin sen. Geçtik. Geçtik. Aa, oğlum geçtik lan. Next level, next level, next level. Dur, next level. Level altı. Bana, ooo, burası zor olabilir ya. Tamam, zıplama zıplama bir şey yapacağız. Bir he. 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 Burada laglar olabilir burada diyor. Tamam. Tamam, dikkat edeceğiz. İmkansız mı? Yo bebeğim. İmkan, hiçbir şey imkansız değildir. <laughs> İmkansızdır, bir dakika. Şimdi şu üç şey çok önemli. Tamam, üç sütun çok önemli. Şimdi o kadar da zor değil, tamam mı? Zıpla. Tamam, zıpladık. Buradayız. Zıpla. Tamam, buradayız. Ve zıpla. Allah kahretsin, Allah kahretsin, Allah kahretsin. Ya bir dakika, burası en zor yer, tam orası. Anladık yani, en zor yer şu an orası. Ee, şöyle yapıyoruz. Zıplıyoruz. Tamam, mükemmelsin. Zıplıyorsun. Tamam, mükemmelsin. Ve zıplıyorsun ama geçemiyorsun. Çünkü yanlış yere zıplıyoruz. Tam böyle veya bir dakika, ben orada çok yanlış bir şey yapıyorum. Şöyle yapacağız. Tamam, eyvallah. <laughs> Ya. Tamam bak, buradan direkt zıpladığım gibi gitsem olur mu? Arkadaşlar yine şöyle yapalım mı? Bakın şöyle yapalım, tamam mı? Hatta şunu kopar buradan, ha. Kopar, <laughs> at bunu buradan. Zaman cidden çok psikolojik bir şey olduğu için yani bir bölümde yaptık ya mesela. Ya bir kaldıralım bir dakika, şu, düzeltmemiz lazım şuraya, iyice açmamız lazım. Ee, zaman çok psikoloji bozduğu için ben zamanı arkadaşlar tekrar kaldırıyorum. Yani cidden olmuyor çünkü yoksa. Zaman beni orada çok sıkıntıya sokuyor. Hani orada gözüktüğü için böyle çok strese giriyorum yani. O yüzden bence yapamıyoruz bazı şeyleri. Dur heh, tamam, zaman yok, tekrar geliyoruz. Anladın? Tekrar geliyoruz. Tekrar ediyoruz. Ya tekrar baştan başlama derdi yok. Bir şey yok, bak gel. Ha, mesela olmadı, olmadı mesela. Olmadı mı? Hemen gel şuradan. Gel tekrar böyle. Çünkü yani dokuz saniye beklemek beklemek çok sıktı yani, cidden sıktı. Hem beni hem sizi sıkar. Ben oraları çünkü hep keseceğim yani, kesebildiğim kadar ama yani illa kalacak bir şeyler ve sizin sıkılmanızı istemiyorum. Mesela şu an mesela sizin dokuz saniye saymanız lazım. Evet, şu an dokuz saniye say... <laughs> Geçemedim. Tamam, saymayın saymayın. Şu an saymayın. Bir dahakine sayın. Yani dokuz saniye siz arkadaşlar sayın. Geçebildim mi geçemedim mi? Ee, siz de oradan görün yani. Videodan yani videonun sahnesinden sayın. Hadi bakayım. Evet. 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 Tamam. Bak şu an mesela dokuz saniyede şurayı bakın şurayı. Şurayı tık sesi şu bak. Şu ses geldi mi dokuz saniye içerisinde? Bana lütfen yorumlarda yazın. Bunu bir bölümde daha yaptık. Onu da yazın. Yani onu da geçebildim mi falan. Lütfen onu söyleyin arkadaşlar. Level yedi diyor. Ee, evet köşeler. Şimdi köşelerle ilgili bir şeyimiz var. Dur şöyle. Heh, tamam. Kesik köşeler gibi bir... Aa, bir dakika bir dakika bir dakika. Şimdi bu köşe boş, tamam. Buradan buraya atlayacağız. Buradan. Burası daha böyle bir seksi parkur olmuş sanki. Bence daha eğlenceli olacak burası. Ama <laughs> inşallah kolay geçeriz yani. Çok çünkü zorlanınca. Ne oluyor lan?
Zamana bakar mısınız? on... Oo, on sekizde mi bitecek acaba? Ne oldu lan? Zaman yirmi... Oğlum zaman bozuldu lan. Bak yüzde başlıyoruz. Gel yüz. yüz başla. Hadi. yüz dokuz. Lan oğlum yüz dokuza kadar yolu vardı daha ya. Ne kadar acele ediyorum. Burası tam burası kolaymış arkadaşlar. Cidden burası kolaymış yani. Ee, burası zaten normalde de kolaymış. yüz on beşte başlıyoruz. Bozuldu. Niye burası bozuldu anlamadım ya. Orayı kırdık diye oldu kesin. yüz on beşte başladık. Evet gidiyoruz güzel bir şekilde. Düştük, burada düştük. Tamam geri gel. Hemen geri gel. Hemen geri gel. Hemen geri gel. iki yüz seksen ikide başlıyorum. Evet geç de başladık hatta biraz. iki yüz seksen ikide başladık ve iki yüz... Burada bir dakika, ben burada bekleyeceğim abi. Abi ben burada bekleyeceğim. Ben burada kendime üç saniye vereceğim, tamam mı? Normalde üç saniyeden fazla oluyor. Normalde üç saniyeden çok daha fazla kalıyor. Buradan ben üç saniye vereceğim kendime. Yani üç yüz olduğuna bak, üç yüz üç olduğuna geçebileceğim ben. üç yüz üçe kadar. Evet üç yüz üçe kadar vereceğim. Mesela olmadı, tamam. üç yüz sekize kadar vereceğim. üç yüz beşte başlayacağım. üç yüz sekize kadar vereceğim. üç yüz beşte başladım. Geçemedim, tamam. Çünkü cidden geri dönmek istemiyorum. Artık geri dönmek istemiyorum. Size sıkmak istemiyorum. üç yüz onda başlayacağım. Evet tamam tamam üç yüz onda başladım ve tamam üç saniye verdim kendime. Güzel bir şekilde geçtim. Hatta iki saniye geçtim yani oraya neredeyse. Evet su altı cidden çok güzel duruyor. Mükemmel bir mekan. Hani uzun zaman sonra çok güzel, hoşuma gitti bu mekan ama ne diyor? Look at the for. Ha. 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 Hmm. Ee, dokuz saniye buraya geçeriz. Evet dokuz saniye buraya geçmek imkansız değil. yirmi saniye yirmi saniye bir şeyler dedi orada ama anlamadım. <laughs> Orada pek anlamadım. Neyse tamam biz böyle devam edelim. Game Mode birde devam edelim arkadaşlar. Yine de hani Game Mode bir insanı rahatlatıyor ya. Game Mode sıfır ikiye falan gerek yok. Tamam burada öldük. Gidelim. Burada şerefimizle tekrar başlayalım. <laughs> Hadi bakayım. Tamam öldük. Resmen bu şekilde geçeceğiz yani bakalım. Abi düştüğüm yerin ya nerede düştüm bak şurada düştüm ha. Cidden şu tarafta düştüm abi, tam burada düştüm. yedi, sekiz miydi şurada? Şurada sekizdi. Evet burada sekizdi. Buradan buraya zıplayamadım. Niye böyle bir saçmalık oldu? Ha pardon buradan zıplayamamışız. Evet şunun yüzünden zıplayamamışız. Evet orada bir hatamız oldu. Olsun tamam bir daha yapacağız. Bir daha yapacağız. Hadi bakalım yaklaşıyoruz yaklaşıyoruz. Bak böyle işte böyle saçmalıklar olmasa çok güzel yapacağız. Çünkü arkadaşlar bu olunca dokuz saniye tekrar beklemek zorunda kalıyorum ve siz bunların çoğunu görmüyorsunuz ama ben şu an çok sıkıldım. dokuz saniye beklemekten acayip sıkıldım. Şu an dokuz sayısından nefret ediyorum. dokuz rakamından nefret ediyorum. Bak nefret ediyorum. Şu an burada. Şu an burada. Bu olduğunda ben bunu dokuz olmasını bekliyorum. Evet. Haydi yavrum. Haydi oğlum. Haydi oğlum ya düşme işte şurada düşme ya. Şurada <laughs> lütfen düşme ya. Arkadaşlar cidden bu mümkün değil, kırdım bak bu yüzden kırdım. Cidden burası mümkün değil. Buradan şöyle zıplamak imkansız. O üstteyken bakın bu üstteyken tamam mı? Buradan buraya zıplamak yani ne bileyim zıplayabilen varsa bilmiyorum. Ya ben de zıplanabiliyor diye düşünüyorum ama bu me... Aa. <laughs> Zıplanıyormuş lan.
Zıplamıyorum, cidden zıplamıyorum ama arkadaşlar cidden sizi de sıkmak istemiyorum. Yani siz de hep aynı şeyleri izlemeyin diye ben artık böyle geçtim yani. Çünkü dokuz saniyede değil aslında. Olay yani dokuz saniyede geçemem değil. Şurayı geçemiyordum, tamam mı? Bak burada yedi falan oluyordu, sekiz oluyordu. Yani buradan buraya geçebilirdik. Yani <laughs> zıplayamadım, birden zıpladım, ne bileyim ben de anlamadım nasıl zıpladığımı. Neyse, level dokuz, evet son level'dayız. Beyaz, ismi beyaz level'ın. Burada ne diyor? Hello, hello. <laughs> Başka bir şey demiyor. Evet, son şeyler zaten orada. Mesajlar. Oo, dur. Tamam, kolay. Buradan buraya zıplasak. Oo, bayağı uzun ama. dokuz saniye ama. Bayağı uzun burası. Cidden diğerlerinden çok daha uzun bu. Ee, nasıl yapacağımız hakkında bir fikrim yok. Ee, dur. Bunu niye aldık elimize lan? Ha, daha deminki blok bu. Başlayalım. Gel, hadi bakalım. Başladık. Ah be, buradan buradan nasıl yapacağız bilmiyorum. Burayı yaparız, yaparız yapmasına da. Evet, o an heyecandan yapamıyoruz. İlerledi. Oo, burası bayağı uzun sürecek. Burası cidden bayağı uzun sürecek. Ah. Ah, Allah kahretsin ya lan. Oğlum son iki tane ya. Ama çok saçma cidden. Çok saçma. Son... <laughs> Ya sinir olurum. İşte şöyle sinir olurum. Haydi yavrum. Haydi yavrum. Allah. Allah. Yine aynı yerde. <laughs> Yine aynı yerde.
Geçtik, geçtik, geçtik. Bas. Bitti. Thanks for playing. Sana da teşekkür thank önemli değil. Astas göz. Aslanım benim. No problem. Spectre thanks. Evet. Havaya fişeğimizi attık. Çok güzel. Allah şükür bitti arkadaşlar. Cidden ben böyle bir şey görmedim. dokuz saniye boyunca sinir krizi geçirdim. Ya ölüyorum, siz çoğunu görmeyeceksiniz. Kesip biçeceğim, cidden çok kesecek bir çeker var. Yani dokuz ölüyorum, tamam mı? Ya veya düşüyorum ya. Pardon, ölmüyorum, ölsem iyi. Ve dokuz saniyenin bitmesini bekliyorum. Böyle lan bir şey var mı? Bak başta düşüyorsun mesela, dokuz saniye başlattın. En başta düşüyorsun ve ikinci saniye düşüyorsun yani. Ama geri kalan yedi saniyeyi bekliyorsun. Anladın mı? Ben onların hepsini keseceğim zaten şu an ama ben cidden sinir krizi geçirdim. Ben şu an öldüm, bittim ya.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorumlamayı unutmayın. Hoşçakalın.